Sayın Erdoğan gözümüzü 2053'e diktik dedi.
Evet.
Nasıl bir Türkiye bekliyor bizi 2053'te? Tahmininiz nedir?
2053'te bu kafeleri dolduran tembeller var ya, o zaman daha iyi yatacaklar. Bedavadan parayı alıp ceplerine koyup yiyip içip gezecekler.
Gençler hiç beğenmiyor mu?
Beğenmiyorum tabii. Neyini beğeneceğim? Baksana kafelerde oturmuşlar, internetlerde bilmem nelerle vakit geçiriyorlar. Ülke ekonomisine en ufak bir katkısı yok ama burada çevirsen öldük, bittik, açlıktan edebiyatı yapmaya başlarlar. Dangalaklar. Ücret beğenmiyorlar, iş beğenmiyorlar, hiçbir şey beğenmiyorlar. Ondan sonra EYT'den vergiyi EYT'yi çıkar, araba vergisini kaldır, onu kaldır, bunu kaldır, şunu kaldır. Bu memleket nasıl ayakta duracak? Şimdi EYT'nin davasına zamlar gelince vay efendim ona vergi koydu, buna vergi koydu, şuna vergi koydu. 2053'te bu ülke Allah'ın izniyle ilk 5 devlet arasına girecek. Canınızı sıkmayın, siz rahat olun.
Peki ekonomiden memnun musunuz peki?
Ülkemiz gayet iyi vaziyette. Memnunum tabii. Niye memnun olmayacağım? Her yerde ol baksana. Herkes yiyip içip, herkes yiyip içip geziyor. Ne güzel. Böyle bir memleket var mı? Bunlar daha açlık görmemişler. Bak zibidi adam bana laf atıyor. Gerizekalı herif. Benim dedelerim çarık giydiler. Biz zeytinden peyniri ikisini bir arada görmedik gençliğimizde, çocukluğumuzda. İkisi olduğu zaman bayram ediyorduk. Şimdi 5 tane kahvaltılık oldu mu sofrada? Çocuk diyor ki sofrada hiçbir şey yok diyor. Daha nasıl ekonomi güzel olacak Allah aşkına bana söyler misin? Ha, millet ne istiyor biliyor musun abicim? Her sene yazın, kışın Uludağ'a gideyim, yazın Marmaris'e, Bodrum'a gideyim. Keka.
Gitmeyelim mi abi?
He? Git tabii, çalış kazan git kardeşim.
Gitmeyelim mi?
Çalış kazan git. Bak bu çok beylik bir soru. Bir şey söylüyorsun tamam mı? Araba almayalım mı? Onu yapmayalım mı? Yap kardeşim ama ayağını yorganına uzat diye bir laf var Türkçe'de. Bütçene göre hareket et kardeşim. O adam gidip Bodrum'da bilmem kaç yıldızlı otelde tatil yapıyorsa sen de git şurada Karadeniz'de ucuz bir yere git. Bütçene göre hareket et.
Peki asgari ücret alan birisi şu an sizce tatile gidebilir mi?
Tatil bizim olmazsa olmazlarımızdan değildir. Yani illa ekonomiyi sadece tatile mi bağlıyorsun sen şimdi yani?
Tabii ki değil. Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Asgari ücret alan birisi geçinebilir mi?
Asgari ücret alan birisi tabii ki geçinemez. Yani geçinir diyen zaten yalan söylemiş olur şu ülke şartlarında. Pekala ben de o zaman size şunu soruyorum. Bir insan açsa sen Müslümanım diye sokakta nasıl geziyorsun? Demek ki zekatını vermiyorsun adam açsa. Sadece herkes her şeyi devlete yüklüyor. Adam sor bakayım kimse zekatını veriyor mu? Şurada en ucuz dükkan şurada 50 bin lira. Git bak bakayım hangisi gerçekten gösteriyor maliyede 50 bin lira olarak. 50 bin liralık yeri 5 bin lira, 100 bin liralık yeri 10 bin lira gösteriyor. Vergiden kaçırmak için. Millet sahtekar olmuş, herkes devlete yükleniyor. Herkes devlete yükleniyor. Kimse vergi vermiyor. Şu ülkede hiç kimse vergi. Bu ülkenin ayakta durması mucize zaten. Mucizenin de ötesinde mucize. Hiç kimse, sor bakayım kim vergi veriyor? Kuyumcu vergi vermez, şu dükkancı vergi vermez. Çoğusu fiş kesmiyor doğru dürüst. Yani Şimdi ne diyeyim ben sana abicim ya?
Peki biz vergiyle ayakta kalmak yerine, bunu sorgulamak yerine neden vergi veriyoruz diye sorgulamak daha mantıklı değil mi? Ya da üretim yapmayan bir devletiz, niye üretim yapmıyoruz diye sorgulamak daha mantıklı değil mi?
Ya neden mi? Ha? Ne? Ha, tamam, üretim yapmıyoruz. Emin misin üretim yapmadığımıza? Aç, tamam.
Yani ben
Aç bir geriye dön, 2000'den öncesine dön. Ne kadar üretim yapıyormuşuz? Bir de şimdi bak bakalım. Bunlar hep dediğim gibi beylik laflar. Bıraksınlar bu işleri. Bu ülke hiç üretim yapmayan bir ülke ayakta durur mu? Millet sahtekar olmuş. Devlet çiftçiye teşvik veriyor. Dönüm başı ekersen şu kadar para vereceğim. Parayı alıyor, tarlasını ekmiyor. Sen daha bu milletten ne bekliyorsun ya?
şu an köylerden büyük şehirlere göç inanılmaz derecede arttı. Bunun sebebi nedir sizce peki?
Bunun sebebi işte sahtekarlık. Tarlasını ekse, hayvanını yetiştirse rahat rahat geçinecek. Bu zannediyor ki burada her şey güllük gülistanlık. Buraya gelince Hanya'yı, Konya'yı görüyor. Ondan sonra ülke köyüne geri dönmek için can atıyor ama geriye dönemiyor. Tamam mı? Gurbet Kuşları diye bir film var. Çok eski, siyah beyaz. İzleyin, Türkiye gerçeklerini anlatıyor. Köyden şehire ne ümitlerle geliyorlar. Şehirde nasıl perişan oluyorlar. Sonra köylerine nasıl dönüyorlar. Gitsin hayvanını yetiştirsin. Tarlasını eksin, çok rahat geçinecek. Sahtekarlık yapıyor, devleti suçluyor. Sahtekarlık yapıyor, devleti suçluyor. Bugün İstanbul'da ikamet edip de bu teşviki alanlar var ya. Anladın mı? Nasıl Allah-u Teala Azze ve Celle buyuruyor, sizin başınıza gelenler ellerinizin biriktirdikleridir. Tamam mı? Bir insanın başına bir felaket geliyorsa kendisine baksın. Biz her şeyi devletten bekliyoruz. Devlet bana 100 bin lira maaş versin. Emekliye 50 bin lira maaş. Oh ne güzel bir memleket. EYT'yi çıkar, EYT'yi çıkar, EYT'yi çıkar. Al çıktı EYT. Al çıktı EYT. Sonucu bu işte. Bu zamların hepsinin sebebi bu EYT. Bana EYT'yi çıkartmasan sana oy yok. Bana şunu yapmasan sana... Ya bu millet olmuş sahtekar, tamam mı kardeşim? Herkes kusuru kendisinde arasın. Bir insanın başına bir felaket geliyorsa o kendisinden kaynaklanır. Herkes kendisine baksın. Onun için böyle mikrofonu uzatınca vay öldük bittik. Esenler en fakir ilçelerden bir tanesi. Bak 2000 metreden büyük yer var şurada. Git yukarıya çık. Bir kişilik yer yok yukarıda ya. Nasıl açlık bu be kardeşim ya? Aç arıyorsan Afrika'ya git. Türkiye'de ne açı? Hangi aç var? Herkes şey yapıyor. Bir evde, eskiden bir evde bir kişi çalışırdı. Bütün aile geçinirdi. Niye? Çünkü bu fuzuli masraflar yoktu. Şimdi bir 5 kişilik bir ailede 4 kişi çalışıyor, yine geçinemiyor. Niye? Fuzuli masraf. iPhone bilmem kaç çıkıyor.
Fuzuli masraftan kastınız nedir? Bir de onu.
Ben söylüyorum, iPhone bilmem kaç çıkıyor. Son modeli. Vay efendim 5000 lira ucuz diye geceden kuyruğa giriyor millet ya. Sen geçinebilir misin de Allah aşkına ya? Al tuşlu telefon veya akıllı telefonun ucuzunu al. He? Anlamadım.
Kaç kişi giriyor kuyruğa diyor.
Vallahi ben saymadım ama yüzlerce insan giriyor kuyruğa. Yüzler, he?
İstanbul'un
Abi isterseniz siz de alalım böyle. Birlikte konuşalım.
10 milyon kişi hepsi mi girmesi gerekiyor? Neyse, onun için sevgili kardeşim, boşu boşuna kimse ağlayıp zırlamasın. Şurada lokanta var, esnaf lokantası, ucuz, ağzına kadar dolu. Git en lüks lokantaya, o da ağzına kadar dolu. Be kardeşim, sen daha ne bekliyorsun? Dediğim gibi herkes havadan kazanayım, bol bol harcayımın peşinde. Hiç kimse çalışmanın peşinde değil. Git sanayilere, herkes işçi arıyor. Neymiş efendim? Az veriyor. Be kardeşim, sen azı al. Azı al, çalışırken çok para veren iş yeri ara. Herkes yatıyor. Yattığı yerde Sabancı koç ona telefon açacak. Gel kardeşim sana şu kadar maaş vereyim. Böyle bir şey var mı ya? Adam, bir sürü insan tanıyorum. Onlarca, yüzlerce insan çalışmıyor. Maaş beğenmiyor, iş beğenmiyor, şunu beğenmiyor, bunu beğenmiyor. İşte böyle mikrofonu uzatınca da ben açım diyor adam ondan sonra. Anladın mı? Hadi size kolay gelsin.
Şimdi şunu soracağım abi ben sana. Türkiye'nin en büyük problemi nedir sizce yani?
Türkiye'nin en büyük problemi biziz işte abi.
Kim abi?
Atıl olan bu gençlik, tembel gençlik, çalışmak istemeyen gençlik, tamam mı? Adam üniversite bitirmiş. Şu anda ilkokul mezunundan çok üniversite mezunu var. Adam kendini geliştirmemiş. Hiçbir özelliği, hiçbir vasfı yok. Çıkıyor diyor ki ben üniversite bitirdim diyor, geziyorum. Oğlum ilkokul mezunundan çok üniversite mezunu var. Senin bir vasfın var mı? Kendini geliştirsene eşek. Kendini geliştirmemiş. Ondan sonra ben iş bulamıyorum diyor. Bulamazsın tabii. Şu anda bak sevgili kardeşim, bizim çocukluğumuzda lise mezunu yedek subay oluyordu. Tamam mı? Bak lise mezunu yedek subay oluyordu. Şu anda üniversite mezununu bile yedek subay yapmıyorlar. İmtihanla yapıyorlar. Yani o kadar çok üniversite mezunu var. Demek ki nedir? Kendini geliştireceksin. Yani bizim çocukluğumuzda ortaokulu bitirenin karşısında büyükler bile ayağa kalkıp ceketlerini ilikliyorlardı. Şu anda bir sürü üniversite mezunu var. Adam ilan veriyor, üniversite mezunu. Şu sektörde üniversite mezunu var. Yabancı dil bilen. Yabancı dil bilen ne demek biliyor musun şu anda sevgili kardeşim? Adam İngilizceyi bildiğini kabul ediyor. Almanca, Fransızca, Rusça, Çince her neyse biliyorsan seni alıyor. Yani buradan ne çıkıyor? Kendini geliştireceksin. Adam evde yata yata açık öğretimden okumuş, üniversiteyi bitirmiş. Ben üniversiteyi bitirdim, geziyorum. Gezeceksin tabii oğlum. Ne olacak ki? Dediğim gibi kendini geliştirmemişsin. Bir yabancı dil öğrenmemişsin. Evet, ne söyleyeyim. Okuduğun bölümde bir şey yapmamışsın. Benim çocuğum da okul okudu. Okulu bitirir bitirmez yüksek lisans aldı. Niye? Çünkü biliyor sadece o diplomanın bir işe yaramayacağını. Şimdi abicim anlatıyorum ya, ilkokul mezunundan çok üniversite mezunu var.
Neden yaramıyor peki o diploma işi?
Ne işe yarayacak o diploma? Allah aşkına bir işe yarar mı? Yaramaz tabii. Dediğim gibi kendini geliştireceksin. Yani dediğim gibi İngilizceyi sular seller gibi konuşacaksın. Yetmiyor. Yanına bir yabancı dil daha öğreneceksin. Kendini geliştirmesen o zaman asgari ücreti kabul edeceksin kardeşim. Bu kadar basit yani. Öyle şey mi? Koçlar, Sabancılar, şunlar bunlar gerizekalı mı? Önüne geleni alır mı adam? Adam vasıflı adam alıyor. Anladın mı?
İşte dediğim gibi bunları yapmıyor. Ondan sonra vaktini kafelerde geçiriyor. Şurada geçiriyor, burada geçiriyor. Sonra da böyle mikrofonu uzatıyor. Aa, abi açız, öldük, bittik, asgari ücret. Ya asgari ücretle devletin bile artı hiçbir alakası yok. Asgari ücret sen çalıştırdığın adama veriyorsun. O vicdansız adam işçisine para vermiyorsa niye burada herkes devleti suçluyor onu da anlamıyorum yani. Devletin çalıştırdığı elemanların içerisinde asgari ücret alan var mı? Ben de sana soruyorum. Var mı asgari ücret? En düşük memur maaşı 22 bin lira oldu.
İnsanlarını aldığından dolayı biz de giremiyoruz.
He?
Kendi insanları, kendi çevresini aldığından dolayı giremiyoruz o iş yerlerine.
Ya bırakın bu işleri ya.
Ben 8 ay boyunca sanayide staj yaptım abi. Allah şükür biraz da birikimimi yaptım ama sanayi ortamı gördüğünüz şu kafelerde çalıştığınız gibi değil. Benim ustam vardı, bel fıtığıydı. Adam 25-30 kiloluk şeyleri sadece bir kere kaldırmıyor. 100 kere onları kaldırıp diğer tarafa koyuyor. Bu adam nasıl geçindirsin hali? Bel fıtığı var. Ağlaya ağlaya adam çalışıyor. Siz şimdi asgari ücretle çalışıyor diyorsunuz. Tamam, asgari ücretle bir şekilde çalışır ama ev kendindeyiz. Onun kirasını, doğalgazını.
Asgari ücreti biz methetmedik. Sen şimdi kendi kendine kafanda kurduğunu kafanda.
Ay bak ben sadece anlatıyorum.
Bak şimdi dedi ki asgari ücretle bir insan geçinebilir mi? Tabii ki geçinemez.
Geçinemez.
Tamam mı kardeşim?
Ama işte buna devlet ne?
He. Devletle bunun bir alakası yok.
Bak devlet buna koyması lazım.
Devletin elemanı şu anda en düşük alan 22 bin lira alıyor.
Yükseltmesi lazım abi.
Ben yine söylüyorum.
Tamam biz niye almıyoruz ya da çalışanlar niye almıyor?
Bu memleketteki felaketlerin sebebi biziz diyorum ben de, tamam mı kardeşim? Patron işçisine zulmederse, işçi patronundan çalarsa biz bu hale geliriz. Asgari ücreti veren koçlar, sabancılar, şunlar bunlar. Tamam mı kardeşim?
Ya abi gözünü seveyim.
Ha, kim?
Devlet bu asgari ücreti belirliyor ki o insanlar da ona göre davranıyor.
Bak. Neyi? Devlet belirlemiyor yavrum. Bak işte bu adam okul okumuş.
Kim belirliyor abi?
Bana diyor ki okul okudum.
Abicim.
Asgari ücreti devlet belirlemez. Asgari ücrette devlet hakemlik yapar. İşçiyle işveren sendikaları karşı karşıya gelirler. O der ki 3 lira olsun, öbürü der ki 2,5 lira olsun. Devlet de der ki ya anlaşın 2,75 olursun der. Devlet arabuluculuk yapar. Devletin asgari ücrete müdahalesi olmaz.
Olmaz ya abicim.
Olmaz tabii.
Geçinemiyor insanlar. Bak devlet bizi koruması zorunda abicim.
Sen bununla konuş. Bununla konuş. Bu. He?
Devlet bizi koruyacak.
Devlet seni koruyor. Ha, devlet seni koruyor.
Devlet bizi koruması lazım. Gençliğini, geleceğini ayarlaması lazım abicim.
Devlet seni, kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
18 yaşındayım abi.
18 yaşına kadar devlet sana sağlık garantisi veriyor.
Tamam. Babamdan dolayı bak ama.
60 ne? Hayır, hiç hala hayır.
Babamdan dolayı böyle.
18 yaşına kadar devlet sağlık garantisi veriyor. Okuyorsan 25 yaşına kadar. Sen bizi aptal mı zannediyorsun? Ondan sonra 65 yaşına gelene hiçbir sosyal güvencesi yoksa devlet maaş veriyor. 65 yaşına gelen adam, bu adam bir şey yapamaz diye devlet buna bedava kart veriyor. Toplu taşıma araçlarına bedava veriyor, biniyor. 65 yaşına gelen adam hiçbir iş yapamaz diye devlet buna elektrik indirimi veriyor. Daha devlet ne yapacak? Boşanmış kadına efendime söyleyeyim, geçinsin diye dul maaşı veriyor. Yaşlıya yaşlı maaşı veriyor. Hastaya hasta maaşı veriyor. Evde bakana bakım maaşı veriyor.
Abicim bak sen ne diyorsun
Tamam mı?
Abi şöyle söyleyeyim.
yaşlılara?
Bak çok özür dilerim kardeşim.
Hayat.
He.
Açlık sınırı asgari ücreti geçti şu an.
He.
Bunu biliyor muydunuz?
He.
Asgari ücret 11.400.
Ya hep asgari ücret, asgari ücret. Ya devletin asgari ücreti 22 bin lira diyorum ben sana abiciğim ya. Devlette çalışan adam 22 bin lira alıyor.
Herkes devlette çalışmıyor ama maalesef.
Abi tamam da devlet ne yapsın? Asgari ücret verdi diye işvereni hapise mi atsın? Ne yapsın? Onu söyle. Sen söyle. Çözümü söyle. Ne yapsın?
Ben bilmiyorum abi, hapse atmasın tabii ki kimseyi de.
Bilmiyorsun tabii. Devlet bunu hapise mi atsın? Ne yapsın yani?
Dul kadınlara niye maaş veriyor?
Ya vermesin bak.
Ha, hayır bir dakika.
<laughs>
Dul kadınlara niye maaş veriyor?
Vermesin mi?
Kocaları boşanıyor işte bak. Yani he.
Niye?
Hep böyle boşanma olayı neden oluyor?
Tamam.
Hep böyle dul kadınlara maaş veriyor. Babasının maaşını alıyor. Vermezsin kardeşim dul kadınlara maaş.
Tamam bak. <laughs> Ya herkesin bir derdi var, gördün mü?
He, kusura bakma. Vermesin kadın. Dul kadınlara verdiği sürece boşanma da olur, her şey de olur yani.
Herkesin bir derdi var. Neyse.
Sen böyle düşünürsen zaten he.
Hoca demiş ki eşeğin kuyruğunu kalabalıkta kesme, kimi uzun der, kimi kısa der, tamam mı? Hadi.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.